Evet sevgili takipçilerim, bugün geleneksel olarak yıllık düzenlenen Adana Tespih Fuarı'ndayız. Çok ilgimizi çeken bir burada stand gördük. Öncelikle abimizi bir tanıtalım.
İsmim Kamil Dursun. Bursa'dan geliyorum. Memurum. Hobi olarak yapıyorum bunu.
Hobi olarak başladığınız bir iş değil mi abi?
Aynen hobi olarak devam ediyorum.
Tamamen ahşap işi mi yapıyorsunuz?
Ben ahşap oymacıyım aslında.
Hı hı.
Ama bu tespih ilgimi çekmeye başladı. Ayetel Kürsi yapınca daha da beni cezbetti.
Tespih işi. Evet. Cezbetti. Ne güzel abi.
Şu anda işte işlediğimiz şunlar, bunlar da işliyor. Şunlar.
Bak Kaan'cığım, hocamın kullandığı malzeme tamamen bu, bu, bu.
Yani şu. Makine kullanmıyoruz hiçbir şekilde.
Tamamen el yapımı.
Tabii yani parlatmayı bile biz elimizde yapmaya çalışıyoruz.
Daha önce çocukluğunda bir uğraşın var mıydı?
Çocukluğumda vardı bıçakla kendi oyuncaklarımı yapardım.
Yapma ya.
8-10 yaşlarında falan.
Ne kadar güzel.
Tabii biz Anadolu çocuğuyuz. Ben Tokat Turhal'da büyüdüm.
Evet.
O şekilde yavaş yavaş memurluğa geçene kadar böyle devam ettik.
Tespih ağır ağır.
Memurluğa geçtikten sonra malzemeleri gördükçe, insanları tanıdıkça ufkumuz biraz daha açılmaya başladı.
Ağır ağır. Hı.
Yeni yeni kendimizi bulmaya çalışıyoruz.
Bu iş insana tasavvufi bir yapı kazandırıyor mu?
Çok. Mesela bu böyle görünüyor ama bunun zikir vardır hocam. Yani her dokunuşunda tabii ki hocam yani o zikri sürekli eksik etmiyor.
O zaman her dokunmaya bir Allah, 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 Allah.
Çünkü bunu aynen bunu yaparken zaten abdesti yapmak zorundasınız.
O zaman rabıtayla nakşediyorsun. Değil mi?
Sürekli ibadet şevkiyle yapıyorsun.
Abdestli ibadet.
Mesela hocam şu detaya bakar mısınız? Şurada bir detay var bu arada.
Bu ne?
İçine oymuş.
Hocam şunları koyalım.
Bu şeydir hocam, meşedir bu.
Dışında değil mi hocam, doğru mu? Yok, içinde bir detay var.
İçine oydum hocam onun.
Üç boyutlu bir görüntü oluşturmuşsun hocam.
Gibi. Bunların fiyatları nedir hocam?
Şurada yazıyordu galiba. Bu 75.
75.000 TL.
Hı hı.
75 bin TL.
Bin. Hı hı.
Hocam bombayı, asıl bombayı açıklayabiliriz isterseniz.
Asıl bombayı dur. Şunu sorayım. Bu ne hocam?
75.000 TL'ymiş şu da.
Bunu açın. Bu da tabii.
Bunu da mı sen yaptın?
Bunların hepsi bana ait.
Oo.
Bunun fiyatı ne kadar?
O 175 bin lira.
1000. Bu ne kadar sürede yaptığın bir...
Hı hı. Bu çok sürmüyor bunlar. Yani bir ay falan alıyor.
Hocam şurada
En değerli.
buranın diyebilirim belki. Şimdi diğer fiyatları bilmem ama
Buranın
Katabilirsiniz. Katabilirsiniz. Bu üstü yok şu anda.
yani bu fuarın en pahalı ürünü bu. Yaklaşık 2 yıl sürdü el yapımı.
2 yıl sürdü hocam.
Burada ne var hocam?
Hocam 22 haftaya kadar Ayetel Kürsi İmame Besmele ile başlıyor.
İçinde. Evet. Evet.
22'den sonra Asr suresini yazdık.
Yani her tespihe bir ayet mi sığdırdınız?
Şu şekilde yapalım onu. Birinci şey Allahu la ilahe illa bir habbede.
Evet.
İlahe illa huvel hayyul kayyum öbür habbede. Bu şekilde ayetleri anlamını bozulmadan parçalayarak götürmeye çalıştık.
Bozulmadan bütünlük bir şekilde.
fiyatı neydi hocam bunun?
Buradaki celi sülüs hattıyla yapılmıştır. Fiyatı da 12 milyon lira hocam.
12 milyon lira.
12 milyon lira.
12 milyon TL.
12 milyon TL.
Evet.
12 milyon TL.
Kaç bin dolar yapıyor?
Yani şunlar 170 bin TL demiştiniz.
Evet.
175 bin.
75, 125.
75 ve 12 milyon TL.
Peki hocam yine can alıcı soruya geliyorum. Can alıcı noktaya geliyorum. Satıldı mı? Satılıyor mu?
Yok, öyle bir şey yok. Buradaki insanlar ne güzel olmuş deyip geçiyorlar hocam.
Yani bence burada sanki bu değer daha fazla bir değer. Yani milyonla ölçülemeyecek değer. Yani bir ayetel kürsü.
Hocam biz o şeyinde değiliz.
Hocam Ayetel Kürsü'nü işlemiş
Anlıyorum.
Yani para kısmında olsaydım zaten
buraya. Teste. Zikir çeke çeke.
Evet.
Abdestli bir şekilde.
Kaan'ım biraz yaklaş. Aslında buradaki fiyat yine bu ürünün altında kalır bence.
Ölümsüz bir değer bu bence ya.
şimdi şu hocam biz bunu parayla yapmış olsaydık ben aç kalırdım.
Bence de. Değil mi?
Yani ben 38 senedir ahşapla uğraşıyorum.
Evet.
Ahşap oyma yapıyorum.
Mesela tutar mısın sen?
Aha.
38 senede 38 tane tablo satmamışım.
Şunu koy.
38 senede.
38 tablo satmamışım.
Ya o zaman hocam 38 senede bir tane bundan satsan hayatımız kurtulur.
Bunu son dönemlerde yaptım.
Evet.
Yani bir 3-4 seneye geçmez bu tespih girişim.
Aha. Hı hı.
İşte bununla yavaş yavaş giriş yapmaya çalıştım. İlk şunu yaptım.
Hangisi? İlk yaptığınız ürün bu mu?
İlk yaptım derken ilk desenli çalışmam bu. Bunda da vav ve şey var, semazen var.
Bak. Geri gel. Bak hocam. Vav'ın çok değerli bir anlamı var. Ulu Cami Bursa'da.
Tabi orada var. Biz de Bursa'dan geliyoruz zaten.
Bilir misin? Bilirsin değil mi? O vav'ın orada Hızır'ın olduğu söylenir.
Tabii ki biliyorum hocam. Biliyorum hocam. Orada Hızır Aleyhisselam'ın namaz kıldığı söylenir.
Ne kadar? Evet. Hep orada ibadet yapılması, dua edilmesi söylenir.
Hocam bizden gittiğimizde şey deriz.
Herkes bilmez ama bunu.
Ya çok mu bir şey istiyoruz diye Cenab-ı Hak'tan.
Evet.
Biz şu sakat durduğumuzda yanımızda yıldırım beyaz olsun, onun şirkin olsun, suyun bol olsun.
Hocam Bursa'da mı yaşıyorsun?
Bursa'da yaşıyorum yani.
Çok değerli bir İbadetinizin değeri kat kat fazla.
O fiyat hocam başka. Yani ben o anlatamıyorum. Bir defa yaşadım ben zaten.
Değil mi?
Camide.
Tokat Turhalısınız.
Ben Yozgatlıyım. Tokat Turhal'da büyüdüm.
Yozgat. Büyüdü.
Yani çocukluğum orada geçti. Bursa'ya da çocukluk geçti.
Bursa'dan ayrılır mısınız peki?
Bursa'dan ayrılmak istemiyorum. Memleketime gitmek istiyorum.
Hadi ya.
İşte peşimden çocuklar giderse
Yine bu memleket olayı ağır basıyor değil mi?
hocam şu var. Mesela biz Aksaray evleri seviyoruz. Bursa'da böyle bir imkan yok. Şunu satarsan olur.
Aha.
Şunu satarsan olur.
Yani bu inşallah.